Evet arkadaşlar, bugün e, marul hasadı yapacağız. Marullarımızı e, e fidancım nokta com'dan tohum olarak sipariş etmiştim. E, yaklaşık bir ay önce yaptığım dikimlerden sonra bugün e, yenecek seviyeye ulaştılar. E, genel hatlarıyla bilgi verecek olursam, e, aldığım bu tohum Anadolu e, geleneksel kıvırcık tohumu ve çok hızlı şekilde e, ve sağlıklı bir şekilde e, üreyen bir tohum. E, toprak olarak şöyle göstereyim. E, üç farklı çeşit toprak kullanmıştım. Bir karışım yaptım ama genelde torf özellikli bir toprağa diktim. E, su tutma kapasitesi yüksek olan bir topraktı bu. iki üç günde bir sulayarak aslında marullarımda e, iyi bir verime ulaştım. E, toprağıma ek olarak da e, Ekosol e, solucan gübresi kullandım. Kendisi yüzde yüz organik bir gübre. Şöyle göstereyim. E, kampanyalı bir ürün olarak aldığım ürünü e, gayet bitkilerimde kullandım. Zaten e, çok da güzel verim aldım e, bu sürede. E, şöyle göstereyim, marullarımın yanına diktiğim biberde de e, gübre kullandığım biberler kullanmadığım biberlere göre yaklaşık e, yirmi otuz santim e, fark ettirdi. E, sizlerle diğer videolarımda birlikte olacağız. E, teşekkür